Evet, e, hemen kısa bir değerlendirme yapalım. Yasal uyarımıza bir bakalım. Bunlar benim fikirlerim. Size uymayabilir. Bunun buna göre yapacağınız işlemlerden sorumlu sizsiniz diyor. Yasal uyarı kısaca geçelim hemen. Bu e, dünküydü. Şimdi on dört Mart yaptım. Ben işte sadece şuraya baktım. Şimdi anlatacağım zaten şeyi. E, Endeks yüz, yüzde iki aşağı geçip gelmiş. Zaten dün mü önceki gün mü şu çizgiyi, önceki gün galiba çizmiştik bu çizgiyi. Bu zirve çizgimiz e, olumsuz olduğumu söylemiştim zaten. Bugün öğle arası da söyledim olumsuzum. Hala olumsuzum. Çok bir e, şey düşünmüyorum. Sadece belki yarın bu seviyeden, yani şu seviyeden bir tepki gelebilir mi? E, bilmiyorum. Ama tepkiye oynamak benlik değil. E, makul değil bence. E, önce bir dönsün. Döner mi dönmez mi? Bir ona bakalım. Ondan sonra fırsatlar bitmez zaten. E, şurada şöyle bir hızlıca bakın. Bir sürü yüzde beş, yüzde üç, yüzde dört her neyse her taraf kırmızıya dönmüş. Birkaç tane hissede ciddi e, prim gözüküyor zaten bu. Birkaç gün önce çıkmıştı zaten. E, silmiştik. Şuradaki listeden de silmiştik bugün öğlen. Her neyse şöyle baktığımızda her taraf kırmızı zaten. Çok da detaya bakmaya gerek yok. Şu bugünkü bizim üç yıldızlara hızlıca bakalım. Ha, dolar, euro bildiğiniz gibi yorumlaya, yorumlamaya gerek yok. Altın aynı şekilde. Dow Jones'ta bir şey var. Bir dönüş alameti gibi bir şey var. Ama tek çiçekle bahar olmaz. Yalnız buradaki burası biraz dolu gibi gözüküyor. Böyle kopma gibi bir şey yok. Onu da şuradan bir saatlik bakalım bir. Evet, bur- burada bir şey var. Hani burası benim küçük bir dibim oldu gibi bir şey diyebilir. Ama ben her zaman günlük bakma taraftarıyım. Detay görmek istersem, bir şeylerden emin değilsem ee, o zaman daha küçük periyotlara bakıyorum. Burada böyle bir şey var. Dow durursa biz de dururuz. Dönerse biz de döneriz diyebiliriz. Her zaman bu geçerli değil ama genel olarak böyle bir şey diyebiliriz. Neyse Dow'u söyledik. Bitcoin'de ciddi bir yukarı hareket var ama bu, bu makul bir hareket değil. Şu yani belki uçar gider, o apayrı. Zaten ben kriptolar hakkında çok olumlu değilim. Sadece belli şeyler olursa e, o zaman geçmişte alıp sattığım vesaire var. Ama şu görüntü çok benlik değil. E, genel piyasamız öyle. Hemen şuradan bakalım Agio ne olmuş. Ben zaten bakmıştım da biraz önce, bu videoyu o yüzden çekiyorum. Agio hala e, şeyde bence üç yıldızlık listede kalmayı hak ediyor.
Ambalaja bakalım. Yine aynı şekilde bu da bence hak ediyor burada kalmayı. Buraya bakalım. Evet. Burva da hak ediyor. Buna bakalım. Cemaş döküm. Cemaş'ta şuraya şunu bir çizelim. Böyle bir şey bulunsun Cemaş'ta. Cemaş'ta şimdilik hak ediyor. Ee, birazdan hak etmenin ne olduğunu söyleyeceğim zaten. Dardanel'e bakalım. Bunu kırmızıya boyamıştım. Evet, Dar, Dardanel, Dardanel hak ediyordu ama bugün sert bir aşağı yapmış. Ee, bu öğlen ben baktığımda bu derecede bir sertlikte değildi. Hacmi de yüksek, nispeten yüksek bir hacimle aşağı yapmış. Ee, şimdilik, şimdilik kırmızılı bir vaziyette dursun burada. Ne kastettiğim durmasıyla birazdan söyleyeceğim. Şurayı bitirelim. Klimasan bu da dursun. Bu da bir sert, nispeten sert diyebileceğim. Sertliği, sertliğin tanımı şu. Yani önceki birkaç gün, üç beş gün, on günlük şeye bakıyoruz. Hareketlere bakıyoruz. Bu ona göre sert mi, yumuşak mı bu kırmızı? Kırmızı sert bir kırmızı, çok net yani. Hacimde çok ciddi bir şey yok ama bu kırmızı biraz sert bir kırmızı. Şurada yeşilimizi çizmişiz, geçememiş falan. Hemen geçelim. Yine kalsın yani, bu bizim listemizde kalsın. Evet. Bu da piyasaya uymuş. Yeşilimiz var. Listede kalmayı hak ediyor. Ya teknolojiye bakalım. İşte bu da bu da kalsın. Bu bir harekete başlamış. Devam ettirememiş. Muhtemelen şeyden dolayı, piyasadan dolayı devam ettirememiş. Yani şuradaki e, görüntünün hatırına bu da kalsın. Pardus'a bakalım. Evet, bu da kalıyor. Bu zaten söylemiştim. Bu da kalsın. Güzel. Plastik kart. Burada da sert bir e, düşüş var. Boy olarak, boy olarak nispeten böyle hareketler yapmış. Ama ben bu şeyi beklemezdim. Piyasaya uymuş bence. E, kalsın. Bu da kalsın. Bunu maviye boyamıştım. Zaten öğleden sonra da görüşmüştük. Bu kötü piyasada iyi yapmış. Bu güzel bir şey. Zaten listemizdeydi. E, şimdi Şuralarını boyayalım. Adet yerini bulsun. Şöyle bir boyayalım. Bence güzel durumunu koruyor. Bu güzel görüntüsünü koruyor. Güzel. Hani yeni alım için piyasa biraz düzelirse, biraz şeye dönerse yeni alım için denenebilir. Ama burada şuna dikkat edin. Buradaki genel olarak kuyruklar çok uzun. Yani bunu bundaki işlemlerde e, kuyruklar uzun olduğu zaman kademeler boş demektir ya da nispi olarak boş demektir. Bu gün içi sizi acıtabilir, panikletebilir. E, veya gerçekten bir hareket yapar ama siz onun kuyruk olduğunu sanarsınız ama gerçek bir harekettir o. Yukarı ya da aşağı yönlü. Aşağı yönlü. E, ama bu üçlük listede mi? Üçlük listede bu, burası benlik, benlik hisseler bunlar. Yani alım düşüneceğimde ben öncelikle buralardan düşünürüm. Yani burada pozisyona gireceksem ama dediğim gibi bu sadece benim düşüncem. Sizin beklentilerinizle uyuşmayabilir. Yasal uyarıda olduğu gibi. Yani şimdi gelelim bu şeye. Ben ne diyeceğim aslında burada listede kalsın dediğimde ben ne demek istiyorum? Aslında şimdi söyledim ne demek istediğimi. Bunları öncelikle düşünürüm. Ama en birinci patron her zaman endeks yüz. Endeks yüz kötüyse genel olarak alım düşünmekten, yeni alım düşünmekten uzak durmak lazım. Endeks yüz önce dönsün, düzelsin. Hani bunun dönmesi, düzelmesi ne demek? Endeks otuzun düzelmesi, yüzün düzelmesi demek. otuz düzeliyorsa yani piyasayı ayakta tutup onlar taşıyıcı kolon diyelim otuzlar. Hani o taşıyıcı kolonlar ayakta duruyorsa bu yukarı gidebilecektir ya da düşmeyecektir. Ama orası düşüyorsa diğer küçük hisseler buna uyarlar. Yani sürü mantığı gibi düşünebiliriz. İşte Agio, Bantaş, Burva falan filan burada görüyorsunuz. Bunlar hakkında, bunlar listede, bunlar hakkında nispeten daha olumluyum. Şuraya bakmadım. Şu iki yıldızlıklara bakmadım. Zaten e, piyasa hep kırmızı yapmış. Bir sürü kayıplar var. Kayıp varsa o hissenin görüntüsünün güzel olması mümkün değil yani. Belki yükselen piyasada bir hisse görüntü güzelse ama bir kayıp yaptıysa alım fırsatı olabilir falan ama şu anda böyle bir şey yok. Piyasamızda çok olumlu değil. Hala aynı fikirdeyim piyasa hakkında. Olumlu değilim. Bazıları şuradan döner buradan döner diye birkaç birazcık beş on dakika dolaştım. Sosyal medyada. İşte şöyle dedim çıktı, böyle dedim çıktı falan filan diyorlar. Yani herkesin kendi fikri. Ben biraz şeyciyimdir. Ben bir şeyleri görmek isterim, umut etmek istemem. Şuradan döner möner falan. Yani ona göre ne demişler? Ee, şeydeki kasaptaki kıymaya soğan doğranmaz. Biz görelim neler oluyor, ondan sonra hareketlere bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.